Ya. Çıkmış oraya Aziz Bayındır. Dedikleri laflara bak. Konuştuğu laflara bak. Ancak Allah yetişir. Başkası yetişemez. Ancak Allah'tan isteyecek. Doktordan istiyorsun. Manavdan istiyorsun. Bakkaldan istiyorsun. Hanımdan bile yardım istiyorsun. Bir gözün kafan dönüyor. Hanım tut elimde. E sonra evliyadan istedi mi gavur oluyorsun. Ne alakası var? Yaratan ancak Allah'tır. Bunu böyle bilmek lazım. Şahin Akşimet bir şey yaratamaz. Abdülkadir Geylihan bir şey yaratamaz. Ama Allah onlara keramet vermiş. Abdülkadir Geylani sözü, Mahmut Efendi bana bunu okudu diyor. Doğru okudu sana. Sen anlamadın ki. Ne diyor? Müridim dağda taştan, doğuda batıda, nerede olursa, ya Gavs yetiş dese yetişirim diyor. E Allah verdi bunu. İmam-ı de var bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İmam-ı Rabbani. Dediğin anda gelir. Kaç gece Hacer-i sıkıştım. Ben zaten zayıf adamım. Kıracaklar bir tarafı. Birkaç kere parmağım da çıktı orada. Ondan sonra şimdi çok yanaşmıyorum. Ama çok darım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İmam-ı Rabbani. Açıldı. E ben bunu denedim. Ne var şimdi bunda? E Allah'tan işte. Yahu kardeşim Allah diyor aracı ve vebtevul el vesil. Aracı koyun diyor. Benim Allah'a çok üzüm yok ki. O aracanın yüzü suyu ben istiyorum. Şimdi ben efendim İmam Rabbani gibi, Şahin Akşibet gibi hatırlı bir adam değilim ki. O zaman aracı koyarım. Ne var? Dünya işlerinizde aracı koymuyor musunuz? Aracısız iş dönüyor mu ya? E aracılıkta bir günah yok ki. Sevap da var. İyi bir şeye aracılık yaparsan fazilet var. Men yeşfa şefaaten haseneten. Yekullehu nasibu mina. İyi bir aracılık yaparsan diyor ondan sana da nasip var. Birisi birini isteyecek. E gidemiyor diyor bunu işte konuyu sen tanıyorsun bunlara. Aramıza gir de işte ben felancan kızını istiyorum. İyidir, aracılık iyidir. Hadi eftalü şefaa. En iyi aracılık diyor nikah meselesinde olur diyor. Yani birbirini evlendirmek meselelerinde araya girmek, aracı olmak vesaire. Aracılık İslam'da var. E bu zahiren de aracılık var, maneviyen de aracılık, batınen de aracılık var. Bu ne farkı var birbirinden? Nasıl bir adama gel şu şimdi araya gir diyorsun? Burada da ey Ebu Yûbelensar Hazretleri, Rabbimle aramda seni koyuyorum. Senin yüzü sürmesin Allah'tan istiyorum. Sen bu işime aracı ol. Ne var bunda? Bunu anlamayacak ne var? Bu Allah'tan başka yaratan var demek mi Haşa? Ama getiriyor Konuyu Allah'tan başka istenecek yok yaral. Ya sen niye böyle diyorsun? Allah'tan başka istenecek yok dediğim vakitte e, doktora gitme şunu yapma, bunu yapma. Yok, onlar başka. E, doktora yaratma şey yok ki. O da sebep, o da sebep. Nasıl eczanede ilaç alacaksın? Nasıl doktora gideceksin? Allah hikmetini böyle yaptı. Sebepleri böyle vazetti. Burada da sebepler yarattı. Sebeplere sarılacaksın. Yok, ben efendim... E, aracım aracı tanımıyorum. E, ne, bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için. Şu hoparlöğe şu ses gelmesi için. Ne var? Arada bu kadar. Kablolar var. Aracılar var. Bilmem bu cereyan buraya. Nereden, nereden, nereden? Geriden geliyor. Ne var A arkasında? Trafo mu diyorsunuz? Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar ana tarafıya bağlanacakmış. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar, evliyayı devreden çıkar, müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanır. Ne? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.